Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlere çok basit bir tarif anlatacağım ama aynı zamanda bir o kadar da lezzetli. Tatlı patates kullanmasanız da olur bu arada. Evet, hepsini doğradık küçük küçük. Üzerine sarımsak tozu ekiyoruz. Çok lezzetli hale getiriyor. Güzelce sarımsak tozlarını Seda hocamız döküyor. Birazcık sumak, tuz ve karıştırıyoruz. Domates ve sarımsakları da koyduk. Fırına koyuyoruz. Burada en önemli konu şu. Arada bir karıştırmanız gerekecek. Piştikçe karıştırın. Piştikçe karıştıralım. İyice tüm sebzeler yumuşayıncaya, pişinceye kadar devam. Sonrasında afiyet olsun.